Kartel.
Uyuşturucu karteli.
Evet.
Evet.
Evet Hemo Başkan. Seni dinliyoruz başkanım.
Evet başkan. Evet başkan.
Şu an Meksika uyuşturucu dünyası lideri baronu benim artık.
Güzel. Çek hele çek.
Başkan.
Aynı onlar gibi de çek içine.
Oo.
<laughs>
Aman bir şey olmazsın dünyaya.
Aman dokunmasın başkanım.
Aman boğulma.
<laughs>
Başkan gene çekecek.
Aynen.
Çek.
Ki gözüme bak.
Çek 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 çek.
Dumana bak. Sanki nargile içiyor ki gözüme. Ay sen Allah'ın ahırı.
Çektik de canım çekiyor lan.
Aynen.
Meskika. Neydi?
Meksika.
Meksika. Sizi hepinizi de seviyor. Siz demek ki orijinal adamsınız.
Aynen aynen.
Ben de bir orijinal Batmanlı olarak sizin dumanınızı çekiyorum.
Aynen. Kral oğlu kral. O tırrak İdris hayatında sigara içmemiş. O hayatta içemez ki ya. İçebilir mi?
La İdris sen hayatta duman da içemezsin ulan.
Ha.
Sen tütün de içemezsin. Tütün oğlu tütün.
Ha ya. Sen nasıl pro içeceksin İdris?
Pro mu içeceksin, nargile mi içeceksin lan?
Zaten pro zaten pro kadardır, pro kadardır ha.
Sen pro kadar da olamazsın. Pro kadar adamsın başkana. Ayak tutuyorsun lan bu dünyada.
Ha.
Bir başkan varsa dünyada Hemo Batman'dır lan.
Tabii. La söyle ben viski kulağıma boşaltıyorum ha.
Ben viskiye kulağıma boşaltıyorum, temizliyorum lan.
Ya.
Ya alayına gider.
Ben şampanyayı da bu tarafa boşaltıyorum, temizliyorum lan.
Tabii. O kolayla kafası güzel oluyor. Gevşek bir adamdır ya.
Sen kolonyayla kafan güzel oluyor lan.
Ha.
Kolonya oğlu kolonya.
Er. Allah İdris.
Biz dünyayı bitirmişiz lan.
Dünyamızı yemişiz ha.
Sen o erkek iş adamların da gerrak gelsin.
Aynen. Onun arkasında zengin iş adamları var değil mi? Senin de arkanda.